Evet arkadaşlar, aynı ebatta seramiği hem duvara hem yere yapacaksanız ya da yaptıracaksanız ek dikkat etmeniz gereken konulardan biri ters takibi. Bakın yer ve duvar birbirini tutuyor. Tabi burası 120 boy olduğu için buradan tutuyor. Yer ve duvar birbirini tutuyor. Karşıdaki çizgiye devam ediyorsun. Yer ve duvar birbirini tutuyor. Ustalar bu konuya çok hassasiyet göstermez. Çünkü biraz uğraşmak gerekir, zordur. Ya lazerle ölçersin ya da yeteneğin varsa, sağlam ustaysan bunu ayarlayabilirsin ölçerek. İş yaptıranlar da tabii bu çizgilerin tutması gerektiğini bilmez. O yüzden dikkat etmez. Neredeyse ustaların %95'i, belki %96'sı bu konuda hassasiyet göstermiyor. Yer sahipleri de iş sahipleri de bunun böyle olacağının farkında değil. Kaynayıp gidiyor yani. Bilginiz olsun. Bakın tüm çizgiler yerde ve duvarda birbirini takip ediyor.